Selamlar. Bir önceki videoda hatırlarsanız Minimal API'nin nasıl kullanılmasını gerektiğini ve en basit olarak Swagger kullanımından bahsetmiştik. Bu videoda arkadaşlar, in-memory veri tabanı içerisinde CRUD işlemleri, yani create, read, update ve delete işlemlerine aslında biraz daha bakacağız. Bunun için arkadaşlar, öncelikle ben bir in-memory veri tabanı kuracağım burada. Solution'ıma ya da projeme sağ tıklayıp bir Manage NuGet Packages kısmından aslında bir Entity Framework'ün in-memory adındaki NuGet paketini kuruyor olacağım. Şurada gördüğünüz gibi Microsoft Entity Framework in-memory şeklinde diye. Zaten arkadaşlar, burada buna baktığınızda içerisinde şurada zaten açıklamasında da belirtiliyor. For testing purposes şeklinde diye. Gerçekten in-memory şeklinde uygulamalarınızı test amaçlı olarak kullanabileceğiniz bir yapı. Peki, ben bunu hemen install ediyorum buradan. OK diyeyim şuna. Accept dedim. Harika. Benim in-memory olacak şekilde burada Entity Framework Core NuGet paketim kuruldu. Bunun için arkadaşlar, ek olarak bazı işlemler de yapmanız gerekiyor burada. Şunları kapatayım hemen içerisinde. Peki, benim artık projemin burada bir in-memory desteği sağlayacak olarak NuGet paketini kurdum ve ben burada çok basit bir şekilde aslında bir tip oluşturacağım. Bunun için record oluşturacağım, bir tane customer şeklinde bir record oluşturup ben burada integer id şeklinde ve string name şeklinde olacak şekilde çok basit bir tabii şunu doğru yazayım. String name çok basit bir şekilde olacak şekilde bir record oluşturdum. Bunun üzerinden aslında bu customer üzerinden ben burada ekleme, silme, güncelleme ve görüntüleme işlemlerini yapıyor olacağım. Tabii arkadaşlar, normalde bu tarz şeyleri farklı sınıflarda hani oluşturmak isterseniz ben sadece test amaçlı olsun diye burada yine program CS içerisinde yazıyorum. Peki, bir tane veri tabanı bağlantısı yapacak aslında bir sınıfım oluşturacak, değil mi? Buna da CustomerDb adı verelim burada. Peki bu biliyorsunuz Entity Framework'ı kullananlardan aşina olacak şekilde CustomerDb DB Context'ten türetilir. Şöyle hemen sanırım bir namespace'i burada eklemem gerekecek. Aynen. Using olarak namespace'i de ekledi buraya. DB Context içerisinde bir benim veri tabanı işlemlerini aslında yapacağım sınıfı oluşturdum. Bu sınıfta arkadaşlar neler olacak? Bir constructor olacak, değil mi? Yani klasik bir şekilde aslında burada customer DB'si benim parametre olarak aldığı tabi DB context options olacak içerisinde. DB context options şöyle options seçinde bunu belirteyim ismini. Bunu da arkadaşlar basit bir şekilde aslında ben base'den türeteceğim. Base options şeklinde. Evet, şu şekilde oluşturdum buradaki kısmımı. Bir de arkadaşlar neydi? Bizim aslında DB context'in içerisinde bir de tabloları, yani ilişkisel veri tabanları için tabloları gösterecek o zaman DB setlere ihtiyacımız olacak. Bunun için de bir property oluşturdum. DB set generic olarak yukarıdaki customer record'unu gösterecek burası. Customer şeklinde oluşturdum. Getter'larını ve setter'larını ayarladım. Harika. Bir tane de arkadaşlar bizim onConfiguring metodunu bir override etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi bunu zaten direkt olarak içerisinde veri tabanı bağlantılarınızda bunu protected override dediğinizde şöyle CTRL space ile gelmesi gerekiyordu ama ilginç bir şekilde gelmedi. Peki ben elle yazayım en iyisi. Protected void bunun içerisinde on configuring şuradan. Burada vardı sanırım. DB context options builder şeklinde bir parametre alıyor. Buna da builder diyelim. Burada ve builder nokta using memory builder nokta using memory database, buna da customer db adını verelim. Aynen. Bu kadar aslında bizim burada şey kısmında oluşturacağımız yapı, veri tabanı bağlantısı için yapı. Zaten şurasını hatta şöyle biraz daha kısaltayım. Şöyle daha az bir şekilde gözüksün. Evet, Customer DB içerisinde. Zaten bu Entity Framework kullananlarınız için çok standart bir yapı. İşte o onConfiguring metodunu override etme içerisindeki aslında normalde örneğin bir SQL Server'a bağlanacaksanız burada SQL Server'ın işte connection string'ini tanımlarsınız. Use in SQL Server vesaire gibi metotlar içerisinde. Peki burada ben veri tabanı bağlantılarını yaptım. Yukarıda arkadaşlar benim ek olarak burada Swagger Gen'den öncesinde burada gelip Builder'ıma da aşağıdaki şeyi ekleyeceğim. Builder.services dediğimde daha önce de bahsetmiştim sizde, burada içerisinde birçok yapı var. Builder Service içerisinde kullanacağız. Yani bu add context metodunu kullanacağız. Add context. Peki bu metot neler alacak? Kendi içerisinde aslında az önce aşağıda belirtilmiş o onConfiguring metodu içerisinde yer alan. Öncelikle jenerik bir metod olduğu için ben buna customer db vereceğim. Ve options öyle ki options nokta use in memory database diyeceğim ve aşağıda verdiğim gibi yine customer db ismini buraya parametre olarak vereceğim.
Peki burada bu ayarı da yaptık. Ardından arkadaşlar ben listeleme kısmına bakacağım. Şimdi ben burada bazı mapget'imi, evet, benim route için hatırlarsanız bir önceki videoda Hello Soner olarak yapmıştım. Şimdi mapget dediğimde ben /customers şeklinde hedef sayfaya istek attığımızda, get isteği attığımızda ben istiyorum ki bu sayfada bana şeyler dönsün. Bütün customer'ların listesi dönsün. Bunun için ben aslında bir tane daha app mapget ekleyeceğim. Öyle mapget diyorum. Diyorum ki şurada /customers şeklinde geldiğinde bana bütün metotların, daha doğrusu bütün customer'ların listesini dönsün. Bu şekilde arkadaşlar bir delegate handler aldığı için ben bunları yine basit bir şekilde async olarak tanımlayacağım. Ve async içerisinde bana aslında nereye bağlanacak bir customer db gerekecek, değil mi? Customer db db diyorum. Ve bu handler için aslında db nokta customers nokta, burada gördüğünüz gibi birçok metodu var Entity Framework'ın bize sağladığı. ToList async şeklinde belirterek ben burada yeni bir mapget kısmında aslında bir işlem yapıyorum. Şöyle biraz daha küçülteyim, belki tek satırda gözükür burası. Tamam. Tek satırda gözüktü arkadaşlar. Benim gibi burada eklediğim kısımda aslında bir bütün customer'ların listesini verecek şekilde. Burada bir şey istedi ama gerek yok. Bütün customer'ların listesini verecek şekilde bir ayarlama yaptım burada. Direkt /customer şekilde istek attığında. Peki hemen burada Minimal API'yi bir daha ayağa kaldıralım yukarıdan. Evet, benim burada Minimal API'm ayağa kalktı ve arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce sadece tek bir route olan bir endpoint varken route endpoint artık /customers şeklinde ikinci bir route endpoint'im var. Burada gördüğünüz gibi burada açtığımızda ben bir try output diyorum buradaki kısımda. Burada execute dediğimde arkadaşlar bana bu oluşturduğum customer kısmının request'ini atıyor. Gördüğünüz gibi slash şurada bahsettiğim gibi /customer şekilde isteği attı ve response'da şu anda yine aşağıda gördüğünüz gibi boş bir liste döndü, değil mi? Bana herhangi bir liste döndürmedi. Çünkü şu anda benim in memory'de burada çalıştırdığım kısımda aslında hiçbir şekilde herhangi bir customer yok. Peki bunu kapatıp şimdi de biraz şey kısmına bakalım. Burasını kapatalım ve yeni bir müşteri nasıl oluşturabiliriz ona bakalım. En basitinden arkadaşlar ben bir tane daha burada bir route endpoint ekleyeceğim. Peki app deyip yine nokta map, bu sefer post edeceğim, değil mi? Ben çünkü insert etmem gerekiyor. Benim browser'ımdan veya post edeceğim yerden bir veriyi insert etmem gerekiyor. Bu yüzden map post diyorum buradaki yapıda. Yine /customer'a Customers şöyle göndereceğim. Yine async diyeceğim arkadaşlar burada async kullanarak bu sefer yine customer db ve ek olarak customer db'ye ek olarak ben neyi post edeceğimi aslında burada bir göstereceğim. Bu yüzden burada customer olarak şöyle cus şeklinde bir parametre daha ekliyor olacağım burada. Peki bu metot nasıl çalışacak? Şöyle biraz bunlarını kaldırayım. Böyle bunun içerisinde aynen. Şimdi burada aslında yazmak istediğimiz buradaki şeyleri yapacağız. Zaten gördüğünüz gibi bana burada db.customers şeklinde hemen bir Visual Studio öneri sağlıyor. Ben bunu tablo şey yapıyorum. Fakat burada async olarak dediğimiz arkadaşlar CTRL Shift ile bastığımda add async kısmını ekliyorum. Daha sonra arkadaşlar burada add async dedikten sonra ben burada db nokta, tabii bunu await'lemem gerekiyor. Burada bunu da await'lemem gerekiyor. Db nokta save change async şeklinde bunu tamamladım. Çünkü benim buradaki hepsi async'de olduğu için buradaki içerisindeki operasyonlar da await şeklinde çalışıyor. Peki ben burada bunu ekledim ve geriye ne döndürmem gerekiyor aslında? Benim örneğin bir müşteri eklediğimde burada return deyip results created diyeceğim. Return results created, yani oluşturulduğunda aslında buradaki kısımda customers slash buradaki içerisinde aslında neyi döndüreceğim? Ben customer'ın ID'sini yazabilirim buraya. Şöyle hemen customer.id şeklinde bunu bir string interpolation özelliğini kullanalım. Burada ve ikinci parametreye de customer'ı veriyorum. Results.created şeklinde bir iResult geriye döndürmek için. Aslında arkadaşlar benim ekleme için de yapacağım şey sadece bu. Hemen burada Minimal API'yi yine ayağa kaldırıp aslında nasıl çalıştığına bir bakalım. Peki benim Minimal API'm tekrar ayağa kalktı burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha bize bir route endpoint eklendi. Fakat bu sefer bu post, yani slash customers'a göndereceğimiz yapı burada post şeklinde. Ben tekrar burada gördüğünüz gibi bir önce bir customer'ları bir listeleyeyim. Execute dediğimde boş geldiğini bir görelim response içerisinde hemen. Gördüğünüz gibi burada ben yine slash customers'a bir istek attım ve bana doğal olarak şu anda in memory'de herhangi bir customer olmadığı için boş bilgi döndürdü. Ben gelip arkadaşlar tekrar burada Swagger içerisinde slash customers'ın bu sefer postuna try it out dediğimde bana gördüğünüz gibi burada eklemek istediğim customer record'unun tipine ait olan ID ve name özelliklerinin ne olması gerektiğine dair bilgiler istiyor. Ben burada arkadaşlar bir şeklinde ID'sini veriyorum. Burada ismine de Soner diyorum. Burada execute ediyorum arkadaşlar daha sonra.
Gördüğünüz gibi bana hem curl olarak post edilme kısmını ve hangi URL'e post edildiğini gösteriyor. Ve response'da da arkadaşlar bana yine burada location olarak gördüğünüzde ben customer/id şeklinde artık verdiğim için bu hatırlarsanız map post içerisinde customer/1 şeklinde bana location olarak döndü ve response body içerisinde de ne geldiğini, neyi insert ettiğimi görebiliyorum. Peki ben burada tekrar arkadaşlar gelip bu sefer customers'ı tekrar bir execute edeyim. Listeleme olan kısmında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de artık /customers'a gittiğimde ID'si 1 olan ve ismi Soner olan bir veriyi döndü. Yani ben eklediğim veriyi direkt olarak listelemede görebiliyorum. Peki bir tane daha customer ekleyelim. 2 diyelim buna da. Buna da Mehmet diyelim ismini. Bir tane daha execute ettim. Yine benim başarılı olarak insert etti ve customers/2 şeklinde gözüktü burada. Ben tekrar customers'a geldiğimde, execute ettiğimde artık bana gördüğünüz gibi her iki customer'ın da sonuçlarını getirmiş oldu. Çok basit bir şekilde arkadaşlar, dediğim gibi birkaç satır sadece kod yazarak burada bizim için hem listeleme hem de ekleme yapan bir HTTP RESTful API oluşturmuş olduk. Son olarak şundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bizim bildiğimiz gibi hani böyle bu şekilde /customers endpoint'i aslında tüm customer'ları listeliyordu ya. Örneğin ben hangi customer'a gitmek istediğimi görmek için /customer/id şeklinde de genellikle bir yapı olur. Bunun için aslında sadece ben gelip bir tane daha get şeklinde bir route endpoint eklemem benim için yeterli. Hatta yukarıdaki burayı kopyaladım. Buradaki /customers'a geldim. Şöyle bir ID yazdım ve burada yine parametre olarak integer ID şeklinde bir parametre alan değer verdim. Bu sefer tüm listeyi getirmek yerine find async şeklinde bana o ID'li verilen müşteriyi getir, customer'ı getir şeklinde bir sadece route endpoint kullanmam yeterli oluyor. Peki ben tekrar Minimal API'yi buradan ayağa kaldırayım hemen. Minimal API'm ayağa kalktı şu anda. Gördüğünüz gibi ayrı bir dördüncü bir endpoint de eklendi burada. Customer ID şeklinde. Ben burada direkt gidip örneğin herhangi bir customer'ı şu anda var mı execute ediyorum. Buradaki kısmında Swagger içerisinde. Tabii in-memory kullandığımız için, bizim gerçek bir şu anda veri tabanı olmadığımız için yeniden çalıştırdığımızda bize şu anda gördüğünüz gibi burada herhangi bir response içerisinde in-memory olarak bir müşteri getirmeyecek. Bunun için ben iki tane müşteri ekleyeyim şuradan hemen customers'tan.
Bir Soner şeklinde execute ettim. Ve yine 2 Mehmet şeklinde bir daha execute ettim. Harika. Şimdi gidip listeleyeyim bunları /customers şeklinde. Harika. Doğru bir şekilde eklemiş. Ve ben bu sefer arkadaşlar gelip dördüncü olan root endpoint içerisinde gördüğünüz gibi burada içerisinde ID parametresi alıyor. Try dediğimde burada bir numaralı ID'yi bana, bir numaralı ID'yi customer'ı getir dediğimde bana Soner customer'ını getiriyor. 2 numarayı execute ettiğimde bana yine burada gördüğünüz gibi Mehmet şeklinde ismindeki customer'ı getiriyor. 3'ü denediğimizde arkadaşlar tabi herhangi bir veri bulamadığı için bana burada null geriye döndürecektir. Bunları arkadaşlar Swagger içerisinden değil de şöyle customers direkt URL'den de atabilirsiniz sonuçta. Customers şeklinde gidip /customers şeklinde çağırdığınızda burada gördüğünüz gibi her bütün customer'ların listesi gelecek. Şöyle /1 dediğimde 1 numaralı customer, /2 dediğimde 2 numaralı customer, /3 dediğimde de 3 numaralı customer olmadığı için bana yine geriye null döndürüyor olacak. Dediğim gibi arkadaşlar benim bu konuyla anlatacaklarım bu kadar. Videoyu çok fazla uzatmamak için geriye kalan güncelleme ve delete işlemlerinde başka bir videoda aslında CRUD işlemlerinin ikinci kısımda olan videosunda tanımlayacağım. Dediğim gibi ben sadece birkaç satır kod yazarak sadece bu video içerisinde nereleri yazdık? Şuraları yazdık ve içerisindeki in-memory olan kısımların, in-memory veri tabanı ile ilgili olan bağlantılarını yapacağımız kısımların klasik zaten bunları zaten Entity Framework kullandıysanız daha önce zaten kullanmışsınızdır bu şekilde. Sabit bir küçük bir tip oluşturarak o tipten listeleme ve bizim in-memory database'e ekleme kısımlarını yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci kısımda CRUD işlemlerinin ikinci kısmında aslında bu yine aynı şekildeki yapıda burada güncelleme ve silme işlemlerini de yapıyor olacağız.